Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda fiyat performans ürünü olan her yere taşıyabileceğiniz ve kullanabileceğiniz bir hava temizleyici cihazıyla birlikteyim. Havit markasının Hap yüz iki modelli hava temizleme cihazıyla bu videomuzda birlikte olacağız. Görmüş olduğunuz gibi hem hafif hem portatif, her yere taşıyabileceğiniz ve rahatlıkla kullanabileceğiniz üç tane filtreleme sistemi olan bu cihazın incelemesini gerçekleştireceğiz. Kutu içerisinden neler çıktığından bahsedeceğim, teknik özelliklerinden bahsedeceğim ve bu cihazı nerelerde kullanabilirsiniz, hangi ortamlarda daha verimli iş yapar, bunlardan bahsediyor olacağım. Öncelikle videomuza başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. İlk defa bir hava temizleme cihazı kullanıyorum. Evimde evcil dostum oğlum var, bir köpeğim ve onun tabii ki de ufak tefek kokusu ve böyle dışarıdan geldiğimizde her ne kadar silsen de o koku böyle teninde bazen oluşabiliyor. Ve bu cihazı çok deneyimlemek istiyordum açıkçası. Sadece bu cihaz için demeyeyim, diğer hava temizleyicileri de deneyimleyip acaba o kokuyu giderecek mi, evdeki tozu, alerjiyi tamamen aza indirebilecek mi diye bir düşünce vardı aklımda ve Havit'in bu cihazıyla tanıştım. Bu cihazın hem fiyatı uygun hem de baktığınızda portatif, üç katmanlı filtreye sahip, ön filtre, HEPA filtre ve karbon filtre olarak geçiyor. Saatte yüz yirmi metreküplük alan temizliği sağlıyor. on iki ila yirmi metrekare alanında da bir kullanım imkanınız bulunuyor bu cihazı. on iki ila yirmi metre zaten bir fabrika verisi ama genelde odalarımız yirmi metrekarelerde oluyor, yirmi beş metrekarelerde oluyor. Bu alanlarda da gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. İlerleyen dakikalarda bir sigara yakıp kokuyu da test edeceğim sizle. Hem içine çekiyor mu hem de filtreleme hizmetini gerçekten iyi bir şekilde yapıyor mu, bunları da test edeceğiz. Kutunun içerisinden cihazın kendisi, bir adet güç adaptörü, kullanım kitapçığı ve kartvizit geliyor. Yani Havit'in kendi kartviziti. Ayrıca hemen şuradan ilk göstereyim. Bu alt kısmında bir kapak yeri bulunuyor. Kilitli bir kapak mekanizmasına sahip. Bunu açıp içerisindeki filtrenin poşetini çıkartmanız gerekiyor. Yani bunun çok hatasını yapanlar olmuş, videolarda da gördüm. Direkt cihazı başlatmadan önce içerisinde jelatinli bir şekilde filtre geliyor ve onu çıkartıp yerine tekrar takıyorsunuz ve çalıştırmaya o şekilde başlayabiliyorsunuz. Birçok modu, birçok ayarı bulunuyor. Zaten ilerleyen dakikalarda cihazı direkt, yani kamerayı önüme alıp cihazın ana menüsünü, ekranını vesaire hepsini göstereceğim. Herhangi bir uygulaması veya kumandası bulunmuyor. Üzerindeki L E D ekranıyla bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Cihazı iki haftadır deneyimleme fırsatım oldu. Dediğim gibi evimde hem evcil hayvanım var ve bu sürekli tüy döküyor. Bunlara karşı bir önlem mi? Bunlardan bahsedeyim. Öncelikle astım hastalığı olan, alerji hastalığı olan kişilerin bu tarz cihazları kesinlikle kullanması gerekiyor. Nedeni derseniz Tabii ki de yüzde yüz bir çözüm sağlamayacaktır sizlere, bunu söyleyeyim, ama en aza indirebileceğiniz şekilde sizleri rahatlatacaktır bu konuda. Alerji, astım hastalığı ve işte evcil dostunuzun kokusu, sigara kokusu, yemek kokusu gibi alanlarda işe yarıyor. Koku konusunda yüzde otuzla yüzde kırklık bir performans veriyor. Yani koku giderme konusunda. Ama diğer anlamda işte toz olsun, alerji olsun, astım olsun, bunları yüzde seksen, yüzde doksan civarında yok edebiliyor. Benim deneyimlediğimi söylüyorum. Şimdi dostumun tüyleri sürekli döküldüğü için etrafında bunun tüy olmuyor ve yakındaki alandaki tüyleri de rahatlıkla tozları kendi filtreleme içerisine toplayabiliyor. Bu cihazın filtresi, yani yakın zamanda satışa sunulacağını söylemişlerdi. Haziran ayı gibi sanırım filtresini de kullanabileceksiniz ama filtresi de çok uzun bir süre zaten kullanımınıza bağlı olarak gidecektir. üç seviye hava kalite rengi bulunuyor. İyi, orta, kötü şeklinde. Birinci seviye modunda kırk kırk beş desibellik bir ses veriyor. Filtre değişim hatırlatıcısı da bu cihazın içerisinde mevcut. sekiz ila on iki aylık bir kullanım ömrü veriyor. Dediğim gibi sizlere bu tabi kullanım sıklığınıza göre değişecektir ama ne kadar kötü bir hava temizleme yeri varsa, yani çok sürekli kendini temizleyebilecek yüksek modda çalışırsa tabii ki de filtresi biraz daha kısalacaktır. Dediğim gibi kullanımınıza göre değişecektir. Cihazın şimdi hemen bir ufak testini yapayım. Sonra ekranı da yakından sizlere gösteriyor olacağım. Cihaz şu anda çalışıyor ve yanında sigara içiliyor. Ve birazdan kendisi şuradaki görmüş olduğunuz gibi mavi olan yer turuncuya dönecek. Havanın kötü olduğunu söyleyecek. Zaten sigara dumanı görmüş olduğunuz gibi direkt cihazın kendi içerisine gidiyor. Ve havanın biraz sonra pislendiğini ve temizlemeye başladığını kendisi bizlere söylemiş olacak. Bunu da canlı canlı böyle göstereyim. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi turuncuya geçti ve ikinci moda aldı kendini. Görmüş olduğunuz gibi sigara dumanı nasıl çekiyor? Bunu canlı canlı böyle yakından göstermek istedim sizlere. Buradan çekiyor, temizliyor ve yukarıdan temiz havayı veriyor. Ve hava temizlenene kadar da ikinci modda kendini çalıştırıyor olacak cihaz. Görmüş olduğunuz gibi cihazın ben sizlere sigara ile birlikte nasıl bir performans verdiğini gösterdim. Hava kalitesi maviden direkt turuncuya döndü, yani kötü duruma geçti. Bu da sigara kokusunu yüzde kırk yüzde otuz civarında zaten yani koku olarak giderebiliyor ama havanın temizliğini yüzde seksen yüzde doksan kesinlikle giderebiliyor. Fiyat performans olarak baktığınızda küçük bir cihaz. Bunların daha büyükleri, daha profesyonelleri de satılıyor fakat çocuğunuzun odası için, kendi odanız için alınıp kullanılabilecek bir ürün. Ofisinizde de kullanabilirsiniz ama çok büyük alanlarda çok fazla bir etki beklememeniz gerekiyor. Kötü koku, polen, duman, virüs ve alerjen filtreleyip temiz hava akışını sağlayabiliyor. Astım alerjisi veya evcil hayvan kullanımında dediğim gibi iş görebilecek cihazlar arasında yer alıyor bu cihaz. Şimdi cihazın hemen sizlere şu üstündeki ekranını göstereceğim ve ne ne işe yarıyor, nasıl kullanılıyor bunları da görmüş olacağız.
Şu anda cihaz aktif bir şekilde açıldı. Burada kırmızı power tuşu yanıyor. Hemen bastığımda birinci modda cihaz başlıyor. Burada oda sıcaklığı ve nemi de gösteriyor bu arada. Onu da dengeleyebiliyorsunuz bu cihaz sayesinde. Şimdi şu mod tuşuyla buradan ikiye, üçe geçiş yapabiliyorsunuz. En yüksek modu üç zaten. Şimdi şunu uyku moduna da aldığımızda böyle hafif bir sesle çalışıyor ve çok çok düşük bir yani ses geliyor. Açıkçası uyurken hissetmezsiniz bile. Burada çocuk kilidimiz bulunuyor. Burada filtrelemeyi resetleyebiliyorsunuz. Hemen şu modu bire alalım tekrar. Buradan evcil hayvan, işte polen, kötü koku giderme gibi üç tane mod bulunuyor. Bunlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Burada da timer, yani süreli saat kullanımı var. İşte buradan iki saate ayarlayabiliyorsunuz. dört saate, altı saat gibi seçenekler var veya kapatabiliyorsunuz. Buradaki tuşla çocuk kilidini ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında buradan cihazı kapatıp açabiliyorsunuz tekrardan. Görmüş olduğunuz gibi bu moddayız. Hemen bastığımızda evcil hayvan, pet bölümüne geçiyor ve bu da polen bölümü. Yani bunlar arasında farklılık oluyor tabii. Hani herkes kendine göre yorumluyor. Hemen şöyle modu bir kısalım tekrar. Buradan gene tekrar bire geçirebilirsiniz. Eğer sesten rahatsız oluyorsanız da uyku modunda sleep modunu kullanabilirsiniz. Cihazın hemen arkasını göstereyim. Bak burada zaten cihazın direkt fişe takma yeri bulunuyor ve burada hava kalitesini ölçebilen bir filtre var. Onu da göstereyim sizlere. Bu filtre sayesinde, yani şuradaki filtre sayesinde bu hava kalitesini vesaire ölçebiliyor. Ulan tek elle de takması gerçekten zor oluyor. Yanında sigara, yemek dumanı gibi bir şeyler olduğunda da bu sarıya, kırmızıya dönüyor. İşte orta veya kötü olarak adlandırabiliyorsunuz. Ve birinci modda herhangi bir problem yaratmıyor. Şuradan direkt buradaki kanallardan vantilatör gibi bir serin hava üflüyor. Ve şu alt kısımlardan da direkt buradan işte pis havayı çekip buradan filtreleyip yukarı kendisi temiz hava sağlayabiliyor. Cihazın arayüzü, çalışma mantığı da bu şekildeydi. Cihazın yeterince anlatabildiğim hem kullanıcı yorumlarımı hem teknik bilgilerini bahsetmeye ve göstermeye çalıştım sizlere. Gerçekten kullanışlı ve fiyat performans ürünü. Keşke bunun böyle hani bir küçük boyu, orta boyu, büyük boyu olsaydı böyle en azından kullanım alanı biraz daha genişlerdi. Ama şuna baktığımızda fiyatına göre üç filtreleme sistemine sahip bence tek ve nadir cihazlardan bir tanesi. Çünkü dediğim gibi ön filtre, HEPA filtre ve karbon filtre bulunuyor. Aktif karbon bu arada. Ve bunları verebilecek bu fiyatlandırmada genelde çok fazla ürün bulamıyorsunuz. Muadilleri bunun iki katı fiyatına satılıyor. Cihazın tasarımı güzel ve portatif bir şekilde her yere rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. iki kilogram ağırlığa sahip bir cihaz. Her noktada işte bir odadan bir odaya alabilirsiniz. Cihazı aracınızda taşıyıp köy evinize, yazlığa, herhangi bir yere de götürebilirsiniz. iki kilogram bir ağırlığa sahip ve tasarımı da şık. Her tarafı delikli bir yapıda ve bu sayede oradan hava akışını sağlıyor. Yukarıdan da temiz havayı verebiliyor cihaz. Gene ürünle ilgili sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmında tabii ki de buluşalım. Oradan istediğinizi sorabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.